Geniz etleri doğuştan değil, geniz eti olması gereken bir yapıdır. Çünkü bunlar lenfotik yapılardır. Yani bir bademcik kitlesidir o da. Genizimizde bulunur, tek olarak bulunur ama bunun dışında bademciklerimiz de var. İki tane ağzımızın her iki yanında arkada, orofaringste. Bir tane dil kökümüz de var. İki tane de östaki borularımızın ağzında geniz eti vardır. Yani geniz eti mevcut, hepimizde mevcut. Ama bazı yeni doğanlarda ileri derecede enfeksiyon veyahut da dışarıya karşı, ortama karşı duyarlı olan çocuklarda bunlar etkileniyorlar ve hipertrofik oluyorlar. Böyle bir durumda geniz eti hipertrofisinden, adenoid vejetasyondan, hatta eskiden bunlara ahtapot da denirdi. Çünkü genişleyerek kol bölüm bölüm genişledikleri için genizde ve östaki boruların ağzını tıkadıkları için böyle de bir adlandırılmışlardı. Ama esa, geniz etleri adenoid vejetasyon olarak isimlendiriliyor. Geniz etlerinin belirtileri burun tıkanıklığı yapar. Çocuklar ağzı açık uyar, uyur, horlar ve çeneleri daima açıktır. Bunun sebebi de burnundan nefes alamadığı için çocuk ağzını açık tutmak mecburiyetindedir. Ağzını devamlı açık tutabilmesi için de alt ve üst çenede bulunan masseter adalesi, birbirine birleştiren masseter adalesi, oynatan, alt çeneyi oynatan masseter adalesinin kasılması sonucunda ve devamlı kasıklı kalması sonucunda çocuk ağzı açıktır. Bu çocuklar çok sevecen çocuklardır. Tonton yanaklı çocuklardır. Herkes onlardan bir maskas alır, severler. Ay ne kadar şirin çocuklar derler. Halbuki bu çocuklar biraz dikkat ederlerse çocuk hep ağzından nefes alıyordur ve huzursuzdur. Rahat değildir. E, gece uykusunda fırıl fırıl döner, e, terler, e, idrarını kaçırabilir. Gündüz zapt edemezsiniz uykusuz olması nedeniyle aşırı hareketlidir. Bu çocukların ağzı açık, solunum sorunu yaşıyor, geceleri horluyorsa bunları mutlaka geniz etlerinin muayene edilerek gerekli tedavilerin yapılması gerekir. Çünkü geniz etleri sade geniz eti olarak kalmaz, yan taraflarda bulunan östaki boruların ağzını da kapatarak orta kulakta otitis media dediğimiz orta kulak iltihaplarına sebep olur. Dolayısıyla demek ki geniz etlerini temizleyecek olursak veya tedavi edecek olursak orta kulaktaki sorunu da çözmüş oluruz. Çözemezsek ileride daha derin bulgular karşımıza çıkar.